Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hava yağışlı. Yine de insanlar kuş sevgisinden vazgeçmiyor. Şöyle bir çekelim. Bir ön çekim yapalım şöyle. Yine millet var arkadaşlar. Kardeşlerimiz de gelmiş. Malzeme satan kardeşlerimiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Gelmişsin, erkencisin.
Abi güzel. Tezgah açacağız.
Yani, hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler abi.
Fiyatlar nasıl? Yükseliyor mu? İniyor mu?
Abi
Aynı mı?
biliyorsun dolardan dolayı her şey zam geliyor.
Evet.
Plastiğe de geliyor da biz olduğu kadar minimum fiyatla tutmaya çalışıyoruz.
Evet. Fiyatlar aynı herhalde. Yine şu yemlikleri soralım ya.
Fiyatlar aynı, şu anlık aynı. Bir ızgarada 45 liraydı, 50 lira oldu.
He.
Onda bir yani zam geldi de biz kendimiz minimum fiyatı bakalım ne kadar daha koyarlarsa.
Evet. Şu büyük yemlikler ne kadardı?
Plastikler 40 lira abi. Demirler, demir dökümler 50 lira. Ayakları kapanıp açılıyor.
50 lira. Evet.
Suluklar 10 liradan başlıyor şimdi.
10 lira.
15 lira. Mineral kapları 15 lira.
15.
20, 25. Güvercin suluklar 25. 10 litresi 35 lira. Tavuk sulukları 16 lira var, 23 lira var.
Evet.
Yemlikleri var, 15 kilo var, 23 kilo var.
Evet.
70 lira, 90 lira.
Evet. Bu damacanalar var burada.
Damacana suluklar abi, güvercin için olanlar 25 lira.
Evet.
Tavuk için standlar 40 lira.
Şunlar 25 lira. Bunlar 40 lira.
Izgaralar da 50 lira.
Evet. Peki kardeşim.
Abi sen de abi.
Allah'a emanet. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Fiyatlar böyle. Şöyle bir pazarı çekelim. Saatçi de gelmiş. Evet arkadaşlar, yağış başladı, yağmur. Şöyle bakın, insanlar toplanmış yine. Çok kalabalık yok. Saat erken. Saat 9.30. Yavaş yavaş millet gelir. Biz de videomuza başlayacağız.
Kebap, kuzu kebap abi.
Evet arkadaşlar, durum böyle.
He?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya ben gagaya bir şey demiyorum. Ben hepsi kelebek reis.
Soner abi, bunlar kelebek mi hepsi? Oo.
Tek kan kelebekler. Ne kadar fiyatlar, ne kadardan başlıyor?
50 lira, 100 lira, kuşuna göre. 40 liradan 50 liradan aşağı.
40-50 liradan başlıyor. 100 liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Mavi çaparlar var. Kara çapar var. Karabaş kara kuyruk.
Para değil ki, bedava çıkmıştı. Al bak işte bak.
Araplar var.
Yok.
Şöyle bir tane markalı dumanlı kelebek var. Şöyle bir tane posta tarzı var. Filo kuşu. Evet arkadaşlar. Kumru mu var burada? Allah Allah. Sivas mı?
Sivas kumrusu var.
Beyaz bir tane mi yoksa?
Yok, 4 tane 5 tane var ya.
Ha, 4-5 tane kumru. Evet arkadaşlar. Şu beyaz kumru.
Al bir tane daha Allah rızası için istersen.
Şurada bir tane daha var kumru.
Onu iç. Olur mu?
Soner Usta, kumrulara ne diyorsun? Kumrular.
Bunlar takım 400.
Takım 400. Oo. Arkadaşlar takım 400 diyor. Sesi geliyor zaten. Wink wink yapıyor.
Ben aldım ne biliyor musun? Yolda karıştırmamdan aldım. Sen 2 saat karıştırmazsın onu. Ben ıslatmıyorum ki. Bir taneyle gelsen diyeceğim ki ulan bu niye parça bakarken daha iyi olur yani.
Evet.
Kesin.
Araplar gelmiş. Soner kardeşim, takım ne kadar bu Arap?
Kafana göre ayır. Sıkıntı yok. Ellemedim. İyi babam sen ne yapıyorsun ya? İyi babam. Sen ne yapıyorsun?
Soner, Araplar ne kadar Soner?
Araplar 300 istiyorum ayna kuyruklara.
300. Evet arkadaşlar. Burada Mardinler var.
Araba nerede?
Sahipleri yok. Bir tane de köpek gelmiş pazara. Furkan ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi. Sizin değil mi bunlar?
Koymuşlar.
Çift tepeler gelmiş. Soner, Furkan, bunlarda fiyat ne?
Ne kadar bunlar fiyat?
Bize bir yardımcı ol bakalım.
Tane 50, 100 öyle gidiyor. Takım 200, takım 100.
Kınalara bakın arkadaşlar. Furkan kardeşimiz getirmiş kuşları. 50, 60, 70, 100 gidiyormuş fiyatlar arkadaşlar. Burada da var. Şebaplar var.
Arabanın bagajında. Motorda.
Yalan.
Abi bu arka tepeler kaçtan başlıyor? Arka tepeler. Şebaplar.
Onlar da aynı. Değişen bir şey yok.
50, 100. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel kuşlar.
Selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Biraz
Evet, postalar var. Keşpir postalar var.
Ama
Fiyat soracağız arkadaşlar.
biraz rahatsızlandı, dişi çöktü, iyice çöktü. Dişi kutuya koyduk. Güzel ya. Çakmaklar var.
Evet arkadaşlar, bu da serinin devamı. 50 lira, 100 lira. Fiyatlar burada da aynı. Abim keşpirler ne kadar oluyor? Postalar.
Onlar da 50-60 öyle gidiyor.
50-60 gidiyor arkadaşlar. Markalı kuşlar.
Vallahi bilmiyorum, o da var da erkek herhalde o. Değil mi?
Evet, durum burada da böyle arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin usta.
Aleykümselam abi. Eyvallah, sağ olasın.
Nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür.
Var mı satış?
İşte var bir iki tane.
Olacak inşallah.
İnşallah. Saatte erken.
Evet, şurada bir inşallah. Şu kırmızı tipe ne istiyorsun acaba?
150 lira abi o. Erkek.
Erkek mi?
Erkek abi.
Markalı kuş. Güzel kuş arkadaşlar. Beyazlar ne kadar oluyor? Beyaz mardinler.
Onlar oyun kuşları abi. Tane 100 lira onlara.
Tane 100 lira. Arka tepe var.
Ön tepeleri eş.
Evet. Çikolata ne kadar? O da mı?
Çikolatalar takım abi. Onlar 200 lira.
200 lira takım. Arkadaşlar. Öyle bakın. Ha.
Kara kafa erkek.
Ya bu da erkek değil mi? O ne kadar?
O da 100 lira abi.
100 lira. Kendi kuşların değil mi bunlar?
Hepsi benim kendi kuşlarım.
Hayırlı işler. Teşekkür ettim.
Eyvallah, sağ olsun abi.
Sağ olasın. Bangolar kimin?
Bir abinin gittiği bir yere gelecek şimdi.
Ne kadar istiyor bilgin var mı?
Hiç bilgim yok abi. Yapma basma.
100-150 ister herhalde ya.
Tanesini ister 100 lira.
Tanesini ister yani. Yapma kuşlar arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet.
Kolay gelsin.
Beni çekme.
Yok, seni çekmiyorum. Yok.
Bu mu?
O bakar kasmaz. Tam orada kas.
Dişi o, dişi.
Vereyim bunu.
Yok. 35 liraya adam aldı.
35 38.
45 ver. 45.
Bu nümrek ne kadar oluyor?
50 lira.
50 lira mı?
Şuna bunu 35 vereyim.
40, 45 dedim. Daha var. Veriyor mu? Ya aldı, o fiyata aldın sen. O zaman sen bu işi bırak, eve git yat ya. Eve git yat ya.
Abi sahibi ne diyorsa o.
Evet.
Vallahi <laughs> aynı paraya aldı.
Abi hepsi aynı markada olmuyor. Bir tek beyazlar şey yok. Beyaz başka.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın abla.
Nasıl gidiyor? Var mı satış?
Var abi.
İyi, Allah bereket versin. Fiyatlar ne acaba baskalarda? Kaçtan başlıyor? Kaça kadar?
150'den başlıyor, 500'e kadar.
Evet arkadaşlar.
Miski ne kadar? Satıldı abi. Satıldı. Ne kadar satıldı? 250 abi.
150 mi? 250. Hayırlı işler kardeşim. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Şu Bursa ne kadar acaba? Takım mı bu, tek mi?
Abi tek.
100 lira. 40 lira. Yaşlandık. Duyamıyoruz artık. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam tamam kardeşim. Tamam. Gerisi şey.
Evet arkadaşlar. Yağmur hızlandı arkadaşlar. Bir şunu şeyi de çekelim, sonra videoyu bitirelim ilk bölümü. Şu dolapçıları soralım. Ustam senin mi burası? Dolapçılar ne kadar acaba? Tane 40 liradan başlıyor. Kelebek var mı?
Kelebek de var.
Kelebekler ne kadar oluyor?
Aynı abi, 40 lira, 50 lira.
Evet, şöyle kelebekler var arkadaşlar. Elma baş.
40-50 lira değişiyor.
40 lira 50 lira değişiyor.
Evet arkadaşlar. Birinci bölümün sonuna geldik. Şöyle çekelim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bunları tut burada al gezer köpekli. Sen koy.
Adı abi hayırlı olsun.
Al.
Toplamışsın. Bunların cinsi neydi abi?
Ambursk Rusya'dan geldi.
Şunu verir misin Ado bakayım?
Geç bak sen şundan hepsini seç.
Ha?
Sen koy oraya git çocuğun yanına gitsene sen.
Çocuğun yanına gideceğim sen al.
Git git ya.
Git ya.
Geç oraya al içinden.
Sen yabancı değilsin. Geç bak. Adı abi tek tek fiyat ne oluyor bunların?
100 lira abi.
100 lira tane.
Takım takım takım.
Takım 100 lira. Arkadaşlar. Değişik cinsler ya. Rusya'dan gelme. Şöyle bir çekebilir miyiz ya kardeş? Çok temiz kuşlar ya. Evet arkadaşlar. Ado abi kapmış kuşları. Şöyle bakın. Bir kümes kuş.
Çok güzel yavru büyütüyor. Onun için zaten şey yapıyorlar.
İyi de uçarlar ya.
Çok uçak ama çok iyi yavru bakıyor. Özelliği o yani.
Ya.
Kısa gagalı kuşların yavrularına çok iyi bakıyor.
Hepsi
Ha. Laleye bak be.
30 sene hiç insan görmemişler.
Oh oh oh. Bir kümes ya.
Vallahi bir kümes istese bulamazsın.
Vallahi.
Ya 100 lira takım diyorum ben. Bir şey demiyorum.
Bedava var. Yemin ediyorum bedava.
Söyleyeyim ben kulağına bir şey demedim.
İlk zamanda bile 100 liraydı. Geldi.
Karışma işte. Yok şey derse onu hemen şey oraya koyacağım. 30 tane saydım.
Apo kuşlara baksana. Bir kümes almış.
Ben saydım burada salmalar. Gittim
Anladım abi, anladım.
Rusya kuşuymuş.
arabadan taşıdım.
Değişik bir ırk ya. Söylediler de bilmiyorum.
Kelebek mi bu özellik?
Yok ya.
Nereye koyacağız onları? Yer yok amına koyayım.
He?
Ben
Nereye
Tip gibi bir şey ya.
doldururum psikolojisine.
getireceğiz?
Çok iyi yavru bakıyor. Çok iyi uçuyor.
Ben doldururum psikolojisine. Tam 30 tane senden.
Kaç tane yavru var bunların içinde Adnan abi?
Hiç yok, hiç. Hepsi.
Var var yavru var.
Yok, bak yok.
Var var.
Ya, al bakayım.
Var yavru kız. Bak bu bir.
Kesmiş.
Bak bir.
Ado şunu versene.
O elindeki bir.
Kesmiş ama bak al bir dakika bak bakalım nasıl yavru.
İki.
Kesmiş.
Yavru ama sonuç.
Kesmiş ama. Hangi?
Ama yavru işte abi. Bebek. Kaç lira Adnan abi toplam?
Şunu versene abi.
Söyledim ben ya 30.
Şunu versene abi.
Abi kovalamışlar.
Adnan abi varsa suçu koy.
Evet. Evet tamam.
Nereye koydun o bir tane ya benim elindeki?
Tamam.
Angus angus.
Var.
Bunu niye saldın geri oraya?
Arkadaşlar tane tane 50 lira. Bedava. Satıldı kuşlar.
Koy adını abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, satıldı.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Serkan abi hayırlı olsun sana.
Allah razı olsun abim, sağ olasın.
Güzel kuşlar be abi. İlgi alanımız dışında ama güzelmiş ya.
Beko iki tane yapacağım ha.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yap abi, hepsini yap. Sıkıntı yok.
Evet. Burayı da çektik.